Fotosentez reaksiyonları için gerekli şartlar. Birinci şartımız arkadaşlar ışıktır. Fotosentezin enerji kaynağı nedir arkadaşlar? Işıktır. Görülebilen ışıkta mor ile kırmızı arası fotosentez yapılabilir. Görülmeyen ışık frekanslarında mor ötesi, kızılötesi fotosentez olmaz. Fotosentezin farklı renklerdeki hızı değişebilir. Yapılan deneyler sonucunda kırmızı ve mor ışıkta fotosentez hızının yüksek, yeşil ışıkta fotosentez hızının düşük olduğu ne yapılmış arkadaşlar? Gösterilmiş. Kim göstermiş? Engelmann adlı bilim insanı göstermiş. Arkadaşlar bu bir deney yapmış ama deneyden önce hatırlayacak olursak bir yüzeye ışık geldiğinde mesela yeşil bir yüzey ise gelen ışık yeşil ise arkadaşlar bu yüzey tarafından ne yapılıyordu? Yansıtılıyor idi. Ama gelen ışık yeşil ise ve yüzey kırmızı ise bu yeşil ışık yüzey tarafından ne yapılıyor? Büyük bir kısmı soğuruluyor idi arkadaşlar. Bundan dolayı yeşil ışıkta fotosentez hızının az olması gayet nedir? Normaldir diyoruz. Peki ne yapmış Engelmann? Bakın, fotosentez yapan iplikli su yosunlarının üzerine beyaz ışığın prizmalardan geçmesiyle oluşan farklı renklerden düşürmüştür. Ne yapmış prizmadan? Farklı renkler düşürmüş. Ortama oksijenli solunum yapan bakterileri ilave etmiş. Fotosentezin hangi ışık renginde daha hızlı olduğunu tespit etmiş. Ne olmuş arkadaşlar? Mor ve kırmızı ışığın düştüğü bölgede daha çok bakteri, yeşil ışığın düştüğü bölgede ise daha az bakteri toplandığını görmüş. Böylelikle fotosentezin çok olduğu yerde fazla oksijen çıkışı olduğundan bakteriler de bu bölgelerde toplanmıştır. Yani fotosentez en hızlı kırmızı ve mor ışıkta, en yavaş da yeşil ışıkta olur sonucunu ne yapmış buradan? Elde etmiş arkadaşlar. Peki cisimlere ışık çarpınca ne olur? Cisimler ışığı yansıtabilir. Cisimlerden ışık kırılarak karşıya geçebilir ya da ışık cisim tarafından emilir, soğurulur. İşte fotosentezin yapılabilmesi için bu ışığın ne yapılması lazım? Soğurulması lazım arkadaşlar. Buna göre fotosentez yapan canlılar yansıyan ve geçen ışıklarda fotosentez olayını ne yapamaz? Gerçekleştiremezler arkadaşlar.
Ve klorofil yeşil renkli olduğundan, yeşil rengi yansıttığından dolayı fotosentez yeşil ışıkta az olur demiş. Bunu da biraz önce ne yapmıştık? İfade etmiştik arkadaşlar. Emilebilen ışık enerjisi başka enerjilere dönüştürülebilir demiş. Bakın ışık enerjisi fotosentezle protein, yağ ve karbonhidrata, oradan oksijenli ve oksijensiz solunumla enerjiye, oradan da biyolojik iş enerjisine ne yapılmış? Dönüşüm sağlanmış. Bir diğer madde klorofil. Şimdi canlıların fotosentez yapabilmeleri için arkadaşlar ne yapması lazım? Klorofile sahip olması lazım. Peki klorofil ne yapıyor? Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürüyor. Işığı soğurmakla yapıyor arkadaşlar bunu. Yapısında neler varmış bakın. Karbon, hidrojen, oksijen, azot, magnezyum gibi elementler bulunan organik bir bileşikmiş klorofil. Yeşil renge sahipmiş. Bu nedenle en az yeşil ışığı en çok kırmızı ve mor ışığı ne yapıyor? Soğuruyor ve bundan dolayı da kırmızı ve mor ışıkta ne oluyor arkadaşlar? Fotosentez hızı fazla oluyor. Fotosentez yapan bütün canlılarda klorofil bulunmak zorunda. Bunu söylemiştik. Fotosentez hızını etkileyen faktörlere geçeceğiz. Evet, fotosentez hızını etkileyen faktörlere geçeceğiz demiştik. Bakalım birinci etkimiz, yani etkenimiz ortam sıcaklığı arkadaşlar. Grafiğe bakalım. Grafik bize ne diyor? Sıcaklık bakın arttıkça fotosentez hızı artmış. Yalnız belirli bir değerden sonra tekrar ne yapmaya başlamış? Düşmeye başlamış. Bu nerede? Düşük ışık şiddetinde. Peki yüksek ışık şiddeti için baktığımızda yine artmış belirli bir seviyeye kadar. Ondan sonra azalmaya başlamış. Demek ki ortam sıcaklığı fotosentez hızını belirli bir değere kadar arttırıyor. Ondan sonra tekrar azaltıyor. Bunda en önemli faktör arkadaşlar sıcaklığın enzimlerin çalışmasına olan nesiymiş? Etkisiymiş. İşte demek ki sıcaklık arttıkça belirli sıcaklık değerlerinde özellikle enzimlerin çalışma düzeni bozulduğundan dolayı fotosentezde ne yapıyor? Belirli bir değerden sonra yavaşlıyor arkadaşlar. Bakın fotosentezin fazla olduğu sıcaklık değerleri yaklaşık 25-35 derece arasında. Demek ki bu aralıkta enzimler iyi çalışıyor. Yüksek sıcaklık fotosentezi gerçekleştiren enzimlerin yapısını bozduğu için daha sonraki sıcaklıklarda fotosentez hızı azalır.
Şimdi bir diğeri karbondioksit miktarı. Karbondioksit fotosentez için gerekli bir madde arkadaşlar. Fakat grafiğe dikkat edersek karbondioksit miktarı arttıkça ne yapıyor? Hem düşük ışıkta hem de yüksek ışıkta fotosentez hızı artıyor. Ama nereye kadar? Belirli bir değere kadar. Neden? Çünkü fotosentez kimyasal bir denklemdir ve kimyasal denklemlerde arkadaşlar denkleme girenlerin mutlaka belirli bir nesi vardır, oranı vardır. O orandan fazla bile olsa yeteri kadarı kullanılır, fazlalık miktar kullanılmaz. Mesela 10 tane karbondioksit mi lazım denklem için bize? Benim elimde 20 karbondioksit olsa bunlar bakın sıfırdan 10'a çıkıncaya kadar, sıfırdan 10'a çıkıncaya kadar fotosentez hızı artar ama ondan sonra ne yapacaktır artık? Denklem gereği sabitlenecektir arkadaşlar. Bir not koymuş. Kapalı ortamlarda karbondioksit tutucular bulunursa fotosentez yavaşlar, hatta durabilir. Peki neymiş bu karbondioksit tutucular? Potasyum hidroksit ve sodyum hidroksit örnek verilebilirmiş arkadaşlar. Evet, fotosentezi etkileyen bir diğer etmenimiz ışık şiddeti. Bakın yine grafiğe bakacak olursak arkadaşlar ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızı artıyor ama yine belirli bir değerden sonra ne yapmış? Sabitlenmiştir diyoruz. Bakalım bir diğer etmenimiz ışığın rengi. Bundan biraz önce bahsetmiştik. En çok kırmızı ve morda, en az yeşil ışıkta ne yapıyor idi? Fotosentez gerçekleşiyordu arkadaşlar. Bir diğeri mineral miktarı. Bitkiler ihtiyaçlarına göre ortamda bulunan en az minerallere göre gelişir demiş. Bitkilerin ortamda bulunan en az minerallere göre gelişmesine minimum kuralı deniyormuş arkadaşlar. Aklımızda bulunuversin. O halde mineral miktarı da fotosentez için önemli etkenlerden birisi oluyor ama ne yapıyorlarmış? Bunun minimum şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Bir diğeri kalıtsal faktörler. Nedir bunlar? İşte klorofil miktarı, kloroplast sayısı, yaprak sayısı şekli dizilişi, enzim miktarı gibi etkenler kalıtsal faktörlere örnek olarak verilebiliyorlar arkadaşlar. Fotosentez ile ilgili deneyler. Fotosentezde karbondioksitin rolü nedir? Bununla alakalı arkadaşlar bakalım ne yapılmış? Bir bitkinin yapraklarından biri poşet içerisine koyulmuş. İçerisine karbondioksit tutucu da yerleştirilmiş. Bir süre sonra bu yaprağın ne yaptığı, solduğu, diğer yapraklarda ise böyle bir olayın olmadığı gözlenmiş. Buradan da harekatla ne demiş? Fotosentezin olabilmesi için karbondioksit olmazsa olmazlardan birisidir demiş bakın. Karbondioksit için fotosentez gereklidir demiş arkadaşlar. İkinci deney ışığın etkisi. Işık olmadan fotosentez olur mu demiş. Bunda da bakın şöyle bir deney yapmış. İşte bir yaprağın bir kısmına ışık geçirmeyen kağıt, bir kısmına da bir şey koymamış üzerine. Daha sonra hemen yanlış tarafa gittik. Şöyle geriye alalım. Işıklı ortamda bir süre bekletmiş bunu. Yaprağın üzerine nişasta ayracı döktüğünde ışık gören kısımların maviye boyandığı, diğer yerlerin ise boyanmadığı gözükmüş. Bu da ne anlama geliyor? Işık gören kısmın fotosentez yapıp glikozları nişasta şeklinde depo ettiği, ışık görmeyen kısmın fotosentez yapamadığını göstermiş arkadaşlar. Bakın yaprağa nişasta ayracı damlatmış. Demek ki burada dediği gibi fotosentez yapılmış, nişasta üretilmiş. Burada üretilmediğinden dolayı böyle olmuş diyoruz. Üçüncü deney oksijen çıkışının gözlenmesi. Fotosentez sonucu hangi gazlar oluşur? Hava geçirmeyen ve ışık geçiren cam fanus içerisine yeşil bitki, fare, besin konularak ışıklı ortamda bekletilmiş. Deney sonucunda oksijenli solunum yapan farenin yaşamına devam etmesi, yeşil bitkinin fotosentezle oksijen oluşturduğunu kanıtlamış arkadaşlar. Bakın buraya bitki koymuş, ışık yollamış, fare devam etmiş yaşamaya. Demek ki fare için ne lazımdı? Oksijen lazımdı. Bakın buradan bitki tarafından ne üretilmiş? Oksijen üretilmiş. Ama bakın buraya yolladığında ise fare ölmüş. Bu da neyi gösterir arkadaşlar? Burada bize oksijenin üretilmediğini, çünkü fare ne yapıyor? Aksine oksijeni tüketiyor. Üretecek bir canlı gözükmediği için fare ölmüş arkadaşlar. Bir diğer deney ağırlık artışının gözlenmesi. Fotosentez sonucunda ağırlık artışı olur mu? Bir bitkinin özdeş iki yaprağından biri sabah koparılarak kurutulup tartılmış. Diğer yaprak akşama kadar fotosentez için uygun ortamda bekletildikten sonra kurutulup tartılmış. Akşam kurutulup tartılan yaprağın sabah kurutulup tartılan yapraktan daha ağır olduğu gözlenmiş. Gün boyu fotosentezle üretilen glikozun ağırlık artışına neden olduğu böylelikle ne yapılmış arkadaşlar? Kanıtlanmış.
Bir diğer deney glikoz ve oksijen atomlarının kaynağı. Fotosentezde kullanılan karbondioksitin karbonları işaretlendiğinde bu işaretli karbonlara glikozun yapısında rastlanmış arkadaşlar. Demek ki glikozun yapısında karbondioksitin nesi var? Karbonu var. Fotosentezde kullanılan karbondioksitin oksijenleri işaretlendiğinde bu işaretli oksijenlere yine glikozun yapısında ne yapılmış? Rastlanmış arkadaşlar. Yine glikozun kaynağı o zaman nereden geliyor? Karbondioksitteki karbon ve oksijenden geliyor. Şimdi fotosentezde kullanılan H2O'nun yani suyun oksijenleri işaretlendiğinde ise bu işaretli oksijenlerin havaya verildiği saplanmış arkadaşlar. O zaman buradakiler de yine glikozun yapısına katılmıştır. Ne yapabiliriz? Diyebiliriz. İşte C6H12O6 gibi bir şeyi var glikozun. Böylelikle böyle bir deneyle de işte glikozun kaynağının nereden geldiği, havadaki oksijenin kaynağının nereden geldiği de gözlenmiş olmuş diyoruz arkadaşlar.